SETUP projesi e, E-Ticaret bölümü öğrencilerinin mezuniyet e, projesi kapsamında bir sosyal sorumluluk projesi olarak ortaya çıktı. Uzun süredir e, bildiğiniz gibi e, çocukların ekran süreleri çok e, önemli bir problem haline geldi. Özellikle e, online eğitimin e, pandemiyle birlikte e, çocukları ekrana bağlaması, oradan iletişim kurulması, orada eğlence, e, zaman geçirilmesi e, ve pek çok amaçla ekran e, kullanımı, ekran süresinin e, çocuklara zarar vermeye başlamasıyla birlikte biz e, ekran dengesinin, yani online ve off, offline hayatın dengelenmesi, yasak değil yönlendirilmesi ve burada olabildiğince ekran süresi yerine fiziksel hareketlere, e, bireysel aileyle yapılabilecek, e, parklarda e, yapılabilecek oyunlara ve aktivitelere yönlenmelerini sağlamak amacıyla yapıyoruz bu çalışmayı. Biz yaklaşık on hafta süreyle sürdürülebilir ekran dengesi e, adı altında ve amacıyla on hafta süren deneysel atölyeler yaptık. Atölyelere katılan öğrencilerin ekran süreleri zaten uzundu ve onları online'dan mümkün olduğu kadar fiziksel aktivitelere yönlendirmek için on hafta boyunca her hafta bir hedef belirlemelerini istedik. Ve bu hedef e, online'da geçirdiği süreye alternatif olarak ailece, arkadaşlarıyla veya sokakta bir aktivite yapmaya yönelikti. Ve zamanla çocuklar gerçekten e, ekranda geçirdikleri süre yerine aileleriyle, anne babalarıyla çeşitli aktiviteler yapmaya başladılar. Veya çok güzel bir e, durum ortaya çıktı. Daha önceleri yaptıkları, diyelim ki bir müzik aleti çalmak veya bir spor alanıyla ilgilenmek e, konusunda başlayıp bıraktıkları aktiviteleri tekrar yapmaya başladılar. Bu çok önemli bir şeydi. Biz bunları onlara sorarak ortaya çıkardık. Ee, onun dışında annesiyle babasıyla evde e, kutu oyunları oynamak, geleneksel oyunlar oynamak gibi e, aktivitelere yöneldiklerini gözlemledik. E, ve bazı öğrenciler, bazı e, katılımcılar e, hayvan sahiplendiler. E, mutfakta annesiyle yemek yapanlar, babasıyla e, beraber dışarıda futbol, basketbol oynayanlar e, veya ailece e, sinemaya, tiyatroya e, gitmeye başlayanlar bu dönem içinde e, sürdürülebilir aktivitelere dönüşmesi anlamında e, bu tür geri dönüşler e, oldu, karşılaştık. Evet, e, buradaki en büyük sorun aslında çocuğun ekranda geçirdiği süreyi kısıtlamak ve yasaklar getirmek değil. Ebeveynin özellikle ekranda çocuğunun ne gibi tehlikelere maruz kaldığını bilmesi, yani farkındalığının arttırılması. E, farkında olan ebeveyn Çocuğunu ekranda kontrol ederse, ister yarım saat kalsın, ister beş saat kalsın, orada ne yaptığını bilir ve kontrol edebilirse, ki dört saat bizim hiç önerdiğimiz bir süre değil, e, oradaki sürede ne yaptığını bilir ve kontrol ederse, oradaki tehlikelere karşı çocuğunu bilinçlendirir ve e, uyarırsa, e, bu çok daha doğru bir yol ve yöntem olur. Yani biz diyoruz ki internet yasaklanamaz, ekran yasaklanamaz ama çocuklar bilinçlendirilebilir, yönlendirilebilir ve bazı e, kısıtlar getirilebilir. En önemli şey hem ebeveynin hem de çocuğun e, ekrandaki tehlikeler konusunda farkındalığının arttırılması olduğunu düşünüyorum. E, Şimdi dikkat dağınıklığını e, ve e, ekrana bağımlılık konusunda bildiğiniz gibi son on yılda çok büyük artışlar gözlemleniyor. Ve bu konuda internet bağımlılığı ve ekran bağımlılığı ile ilgili psikoloji alanında e, uzmanlaşan ve tedavi klinikleri e, kuran girişimler de oldu. Dolayısıyla e, dünyanın uğraştığı bir sorun bu. Özellikle Amerika ve Çin'de bildiğiniz gibi internet tedavi merkezleri, rehabilitasyon merkezleri on on beş yıl önce kurulmaya başlandı. Türkiye'de e, ekran bağımlılığına yönelik teşhisler, araştırmalar ve velilerin bu konudaki farkındalıkları e, çok eskiye dayanmıyor. Ama e, bir takım klinik bulgular, otizm, Asperger gibi sendromların ortaya çıkmasıyla birlikte hem e, sosyal bilimler alanında psikolog, e, psikolojinin, klinik psikolojinin hem de davranış bilimleri konusunda çalışanların tabii ki çalışma alanı haline geldi, dikkatini çekmeye başladı. Çünkü bu anlamda klinik bulgular arttı, ailelerin şikayetleri arttı ve çocukların e, tedavi ihtiyaçları ortaya çıktı. E, bu da e, bu konudaki farkındalığın arttırılması ve çalışmaların artmasının gerekliliğini ortaya çıkardı. Evet, e, biz yaptığımız çalışmalardan sonra farkına vardık ki e, en çok burada e, önemli olan çocuğun ekrandan uzaklaştırılması değil, ekranı bıraktığı zaman e, neyle e, ilgilendiği ya da e, fiziksel ortamlarda arkadaşlarıyla, ailesiyle e, alternatif aktivite e, fırsatlarının e, oluşturulması. Yani anne babanın çocukla vakit geçirmesi. Kaliteli de, e, vakit geçirme çok jargondur, çok söylenir ama bizim bulgumuz çocukla oyun oynanması. Kutu oyunları, geleneksel oyunlar, her ebeveynin çocukluğunda, gençliğinde oynadığı, mutlaka mahalle içinde, aile içinde oynadığı oyunlar vardır. Bunları nesilden nesile aktarmak Ve çocuğuyla oynayarak aslında bundan hep beraber keyif almak. En önemli şey çocukla e, böyle oyun oynayarak zaman geçirmek. Çünkü oyun iyileştiricidir, oyun e, öğreticidir. Oyun içinde çocuk vicdanı öğrenir, toplumsal değerleri öğrenir ve e, en çok da anne baba çocuğuna, e, çocuğuyla yüz yüze iletişim kurarak e, çocuğun büyümesini ekranlara ve diğer e, ortamlara e, havale etmektense kendi değerlerini çocuğuna aktarmak için oyun vasıtasıyla yollar bulabilir. Dolayısıyla çocuklarıyla ilgilenmek, çocuklarıyla oyun oynamak ve oyun içinde eğitilmelerini sağlamak ebeveynlerin bence bugün yapabilecekleri en güzel çözüm olur.